Arkadaşlar bugün sizinle beraber Pet Simulator oynuyoruz. Aslında ben burada bayağı bir kastım. Ee, video hata çıktı. O video çöp oldu. Gördüğünüz gibi ee, <clears throat> bütün petlerim var. Şu an hızlı kasmayayım. Aslında çıkartacağım da onları. <clears throat> Nasıl desem? Şey oluyor. Bak arkadaşlar bu Pet, Pet, Pet Mining Simulator'da altın istiyor. Birlik bana şey veriyor. Çok saçma. Ama vermeyeceğim. Ee, Enes Kahraman değil mi? Ona şunları vereceğim. Tek sade, sadecelik şunları vereceğim. Çünkü e, bana hiçbir lazım değil. Şunları da alın ya. Tekte de alıyorlar zaten. Ama şu an ben çok kastım için, yani demir bölgesi Robux'um olmadığı için size buradan göstereceğim. Tabii Emerald bölgesine kadar açtım. Ne oluyor lan? Ben olsam kabul ederdim ya. Hepsi benim. Yani hepsi yedi seviye konuda olmayanlar. Video başlamadan önce şunları vereceğim, verecektim. Gördüğünüz gibi silemiyorum. Silebiliyorum. yirmi birlikleri sileyim mi? Sileyim. <laughs> Ya silemiyorum. Öf neyse kalsın. Ya keşke Robux'um olsa. iki bin lira çok az. Diğeri üç milyon lira istiyor. Kaç milyonmuş? üç milyon dediğim gibi. <clears throat> Burası otuz bir, en büyük değeri otuz bir bin veriyor. Aa bu çok büyük. Şu da güzel. Hah, tamam. Tavşan hala gelecek ya. Ee, tavşan hala gelecek. Hala gelmiş. En yüksek seviyemiz e, tavşanla tavuk. Ben de her şeyi ee, yapıyorum. Gördüğünüz gibi takipçilerimizi gösterelim size. Ee, arkadaşım da gelmiş. Yani takipçim. Ee, Flowers. Arkadaşlar şu an çok az Flowers'ım var. Dediğim gibi şu an yeni yeni YouTube'a yani yeni yeni gel geldiğim için hiç kimse beni tanımıyor. Buradan Yusuf Ünlü Yusuf Ünlü'ye, diğer adını unuttum da Yusuf Ünlü'ye buradan Buradan selamımızı gösteriyoruz. Neyse videomuza devam edelim. Gösteremedim. Buna da hiçbir fark etmiyor ikisi bir anda çalışsa. Yine aynı parayı veriyor. on iki bin, on bin, sekiz bin, yetmiş iki bin geldi. En büyüğü yetmiş iki. Eskiden böyle hop şunu da kazık, kazıkladık diyorum. Trolledik. Evet arkadaşlar, <clears throat> yapacak bir şey bulamadım. O yüzden o yüzden e, bir şey yapamıyorum. Sesim kısık çıkabilir. Çünkü biraz hasta olmaya başladım. Sesim birazcık kısılmaya başladı. Ee, öksürüklü videolar çekmemek için, dediğim gibi öksürüklü videolar çekme, çekmek istemediğim için, kötü olduğu için e, öksürdüğüm anlarda videoyu durdurup öksürüyorum. Yani çünkü sizi böyle öksürürken duymanız birazcık garip hissettiriyorum. Aslında garip hissetmiyorum da değişik yani. kırk seviyelik ayısını getir. Ama zaten bizim tavuk kaç vuruyor? Ay. Bizim tavuk bin vuruyor. Bin bin vuruyor. Aynı. O çok düşük ya. Aptal. Ben pet bir pet parası bir aa biriktirmişim zaten, hemen şeye gitmem lazım benim. Ee, nasıl desem shop'a. Shop'a hızlı gitmenin yolu. Robux'um olmadığı için. altı bin en küçüğe gitmiş o zaman. Petler bizim oraya geliyor. Dediğim gibi şunu alamam, çok pahalı. Şu anda bunu alıyoruz. Hiç bakalım ne çıkacak. Hadi be, tam yanındaydı. Bari domuzu verme ya. Ne olur domuzu verme. yetmiş altı binlik şunu da <gasps> yanlış yanlış açtım ya. otuz beş binlik atacaktım. Bak yerinde oldu. Silmek zaten bir ömür istiyor. Bunu, bunları arkadaşlar dediğim gibi silip hemen geldim ve bir şu güvercini çıkartmamız lazım. Bu dom domuzu buraya koyacağız. Ya otuz beş yüzlük bir tane daha açabiliyormuşuz. Hemen açalım. Neden bana bunlar çıkıyor? Demiş ki kanka bana pet versene, petlerini aç. Kanka bana pet ver. Kanka al yazmış, bitti. Allah aşkına ya. Bana neden pet vermiyorsunuz? Ama neyse istemiyorum zaten.
Evet arkadaşlar. Ne oldu lan? Üçlük birisi bana pet verdi. Ben ne demişler? Atılmıyor demiş. Şu an bekliyoruz. Arkadaşlar ben şimdi çok videoyu durduruyorum. Ondan farkındayım. Çünkü çok öksürüyorum. Bir de e, arada bir kardeşim baskın yapıyor. Yani vuruyor kapıya. Bir şey kaçıyor. Ona gıcık oluyorum. Ee, bazıları da kapıya vuruyor. Işığı kapatıp hemen kaçıyor. O yüzden videoları çok dur duraklıyor. Ee, bu sefer de para kasacağım. sekiz yüzlük için. Ee, kastığımı sizin videoyu başlatacağım. Arkadaşlar paramızı kastık. sekiz yüz otuz bir binlik petimizi açıyoruz. En düşük otuz yedi galiba. otuz altıymış. Ne çıkacak? Ellerimin azıcık daha yedi ya. sekiz. Ya boşuna gitti. Yüz liralık bir tane daha peç, ata peç atalım. Evet, peç atalım. Bakalım yerimiz. Şunu sileceğim. Yine silemiyorum onu. Gına geldim. Hayır. Ay gına geldi. Zıplıyor, dokunuyor, dokunuyor. Bir zıplamaya basıyor. Neyse. Ee, tavşana bay bay diyoruz. Kuşumuza hoş geldin diyoruz. Keşke sen olmasaydın, o gelecekti bana. Ne? Ne yazmış? Sana pet vereceğim. Kıcın kırdım ben. Hiçbir şey anlamadım. Neyse. Arkadaşlar ee, ee, bu video bu kadardı. Sizi çok seviyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Dediğim gibi Yusuf abimize buradan selamımızı gösteriyoruz. Hatta oyundan da bir selam verelim. Bay bay.